Haber.
Ve onları güçlendiren herkes.
Allah. Önce yatağı yapmakla başlayalım. Katla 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 katla. Ve şimdi okul çantamı topluyorum. Topla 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 topla. Paket paket paket. Ve telefonu temizlemeyi unutmayın. Ovuştur ovuştur ovuştur.
Hadi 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 hadi.
Böyle. Saç modeli de harika duruyor.
İyi sabahlar sevgili ailem.
Günaydın Julian.
Bugün müzikal bir ruh halindesin. Neşeli görünüyorsun dostum.
Evet, kafamdan çıkaramadığım bir şarkı var.
Tamam Julian. Hadi önce kahvaltı yap, otobüs yakında geliyor.
Tamam. O zaman buradan bir kruvasan alayım hemen. Çıtır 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 çıtır. Oh ne lezzetli.
Julian, sen tüm bu zaman boyunca aslında ne söylüyorsun?
Hani mi? Emma, bu melodi bilmiyor musun? Bu Annalena Venti'nin yeni şarkısı. Annalena Venti mi? Onu tanımak zorunda mıyım? Ah be baba. Ha, pop fenomeni Annalena Venti'yi bilmen lazım. Radyoda sürekli çalıyor.
Bilmiyorum insanlar onda ne buluyor? Bence çok abartılı.
Bak Hanna, belki de sadece zevkin yok.
Çocuklar, mutfak masasında kavga edilmez. Ve şimdi hadi, otobüs geliyor. Hadi hadi.
Tamam, o zaman otobüse doğru yola çıkıyoruz. Otobüs, otobüs, otobüs. Otobüs, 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 otobüs.
Ah, bu belki de uzun bir gün olacak. Julian şimdiden sinirlerimi bozuyor. Julian, neden tüm otobüs yolculuğu boyunca şarkı söylemek zorundaydın? Sinir bozucu.
Sana da iyi günler Hanna. Kulak kurdu olduğunu söylemiştim.
Merhaba, iyi sabahlar Hanna, öyle diyelim. Bugün yanlış ayakla mı kalktın? Ah hayır arkadaşlar. Ama Julian bütün sabah bu pop şarkıcısıyla beni rahatsız ediyor. Adı neydi ki? Anna Lena Venti. Ah evet. Yeni şarkısını biliyor musun? Gerçekten harika.
Stephanie Geiges'in altyazıları.
Hayır, hayır. Bu böyle yapılır.
Gerçek bir hikayeye dayanıyor.
Hayır, siz de mi? Yoksa siz de mi beğeniyorsunuz? Eh, neyse artık. Ben dersime gidiyorum.
Günaydın millet.
Annalena Venti'nin yeni şarkısını dinlediniz mi?
Evet, şarkıyı seviyorum. Sürekli benim çalma listemde.
Yukarı ve aşağı.
Ah, şu şarkıda bile ben dans edesim geliyor. Önce böyle başlıyor, sonra böyle dönüyorum. Evet, da işte dans adımlarım.
Hey, çok havalı dans şövalyeleri Albert.
Yani eğer siz de onları bu kadar havalı buluyorsanız belki bir fan kulübü kurmamız gerekebilir.
Yaz, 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 yaz. Ah, bu mümkün değil. Şimdi ben de bu sinir bozucu şarkıyı kafamdan atamıyorum. Hanna, seninle her şey yolunda mı? Şimdi ciddi olma zamanı. Evet, her şey yolunda. Üzgünüm. Bu sadece şu Annalena'nın suçu. Ah, bir gün onunla karşılaşırsam sana bir şeyler anlatacağım.
Peki, kim bana İspanya'nın başkenti olan şehri söyleyebilir? Bay Maritim. Julian, bu çok güzel bir haber. Seni duyduğuma sevindim. Evet, söyle bakalım. Tuvalete çıkabilir miyim diye sormak istedim.
Ve ben çocuğun ders esnasında bir kez olsun katılacağını düşündüm.
Acelem var, hemen geliyorum. Görüşürüz.
Füs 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 füs.
Ve tabii ki elleri yıkamayı unutmayın.
Ben burada neredeyim?
Ha? O ne ses neydi? Sınıfta herkesin olması gerekirdi.
Yani burası bir şekilde şaşırtıcı bir şekilde stadyum gibi görünüyor.
Aman Allah! Bu şuradan geldi.
Aptallar.
Stephanie Geiges tarafından altyazı.
Baba şimdi ne oldu?
Ah, bir dakika, size yardım edeyim.
Ah, bu çok nazik. Bu elbiseyle hareket etmek hiç de kolay değil.
Evet. Bu elbise gerçekten olağanüstü görünüyor. Bir dakika.
Ama top topunun altyazıları.
Gerçekten de siz o musunuz? Siz Annalena Venti'siniz, pop ikonu.
Oh, evet bu.
Her zaman güzel şaka yapmak.
Evet ama burada okulumun yanında ne yapıyorsunuz?
Aa, bu bir okulmuş. Buradaki her şeyin nerede olduğunu merak ediyordum. Aslında bir yıldız gemisinde olmam gerekiyordu.
Ah, hayır, burası bir stadyum değil. Sanırım bir yerde yanlış bir dönüş yaptınız.
Bilmem ki. Aslında bugün bir konser vermem gerekiyordu. Sonra taksi beni buraya yanlış bıraktı. Ama o da zaten gitti. Şimdi ne yapacağım? Beni bir telefonun yanına götürebilir misin belki?
Hiç de zor değil. Julian Shrine tabelası kurtuluşa işaret eder. Sadece beni takip edin. Yani merdivenler burada.
Ne şans ki seninle karşılaştım. Bana fotoğrafları gösterdiğin için.
Yani eğer o zaman şanslıyım ki seni, yani onu ya da sana söyleyebilirim. Sana, Annalena, burada seninle buluşabilmemi söyleyebilirim. Ne kadar harika. İşte burası okul müdürünün ofisi ve telefonum da burada.
Harika. Çok çok teşekkürler. Merhaba. Telefonunuzu kullanmak istiyordum. Biliyorsunuz.
Avu?
Kim olduğunuzu sorabilir miyim? Bayan Şuldirek.
Toren, bu karton.
Şahane. Annalena Venti.
Julian, sen burada ne yapıyorsun? Hadi derse geri dön. Başarılar, Annalena.
Ah, bunu hemen herkese anlatmalıyım. Ben burada okulda sadece Annalena Venti ile karşılaştım. Vay, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Başıma gelenlere inanamayacaksınız. Julian, işte sonunda tekrar buradasın. Ne zamandır burada yoktun? Derste olman gerekiyor. Evet, ama bir bahane buldum yani. Hayır, hayır, bir açıklama yapmalıyım. Ben okulda popstar Annalena Venti ile karşılaştım. Julian, şimdi bu tuhaf bahanelerine bir son ver. Otur yoksa seni müdüre yollarım.
Ne? Ama ben daha yeni oradan geldim. Affedersiniz, biraz sessiz olur musunuz? Bir anons geliyor.
Dikkat, dikkat! Tüm öğretmen ve öğrencilere duyurulur. Bir anons geliyor. Lütfen hepiniz hemen fuayeye gidin. Bir sürprizimiz var. Ne? Yine bir sürpriz mi? Bu sürekli nasıl oluyor?
Öyleyse çocuklar, duydunuz, hadi aşağı inelim.
Öyleyse sevgili öğrenciler ve öğretmenler, neden sizi burada topladığımı merak ediyor olmalısınız. Evet, neden buradayız? Ve orada duran kişi o mu acaba?
Evet, doğru. Doğru gördünüz.
Büyük bir alkışla karşılayın.
Pop sensasyonu.
Annalena Wendy.
O tanrım millet, size demiştim gerçekten burada. Buna inanamıyorum. Julian gerçekten doğruyu söylemiş.
Ne? Bu burada neden? Gözlerime inanamıyorum sanırım.
Ah, evet, sanırım bunu en iyi ben açıklayabilirim. Yani aslında bugün bir konserim var ama neyse. Şimdi onu yapmam gerekecek. Ertelemek ya da iptal etmek ya da öylesine. Her neyse, taksi beni buraya getirdi. Ve sevimli müdür beni sizin için burada bir konser vermem için ikna etti.
Evet, işte böyle. Ve şimdi gerçekten büyük bir alkış lütfen.
Ayrıca sayın müdür, bu gerçekten inanılmaz. Onu burada bir konser vermeye nasıl ikna ettiniz?
Ah, Bay Maritim, bunu benim endişelenmemi bırakın. Bilirsiniz, bir şeyi kafama koyduğumda bunu da başarırım.
Peki o zaman.
Ve bu kesinlikle öğrencilerimiz için gerçekten çok özel ve harika bir şey, değil mi? Oh, başlıyoruz.
Aha! Hepiniz Annalena Venti için hazır mısınız? Benim. Vay, hemen başlıyoruz.
Okulda böyle bir canlı konser gerçekten çok havalı ve falan ama neden illa o olmak zorunda?
Aa, evet. Evet, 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 evet. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Siz şimdiye kadar sahip olduğum en harika izleyicisiniz.
Seni seviyoruz Annalena. Bu çok güzeldi.
Ah, Hannah çok eğlenceliydi, değil mi? Yani ben de bilmiyorum ne diyebilirim ki? Yani keşke müziğini hiç sevmiyorum. Ah Annalena, bu gerçekten harikaydı. Burada bizim için performans sergilediğin için teşekkür ederim.
Evet, tabii ki. Şimdi bana telefonu verebilir misiniz ki lütfen yönetimimi arayabileyim?
Ah evet, söz verdiğim gibi hemen geliyor. İşte buyurun telefonum.
Bir dakika.
Görüyorsun değil mi? Annalena Venti orada sadece kadın müdüre telefonu almak için bir konser mi verdi? Bunu gerçekten skandal buluyorum.
Ah Hanna, bu saçmalık. Annalena sadece inanılmaz derecede cömert bir insan ve bize bir iyilik yapmak istedi. ZF için funk adına yapılan altyazılar
Burada kim var?
Resimler.
2017.
Ama bu mümkün değil.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere kadar hoşçakalın.
Bu yüzden gerçekten mahsur kaldım. Tüm uçuşlar iptal edildi. Bu gerçek olamaz. Sayın müdür, telefon için teşekkürler. Büyük bir sorunum var. Şu anda bu şehirde mahsur kaldım. Görünüşe göre demiryolu grevi var ve tüm uçuşlar iptal edilmiş. Buradan çıkamıyorum.
Ah, bu korkunç geliyor ama demek istiyorum ki madem buradasınız, zaten öğretmen eksikliğimiz var, özellikle müzikte oraya birini daha alabiliriz.
Nasıl? Burada okulda müzik mi öğreteceğim? Benim daha önemli işlerim var ve neyse. Müzik konusunda kim daha iyi bilir ki? Annalena mı?
O zaman bunu açıklığa kavuşturmuş oluyoruz. Müzik öğretmeni olarak okulda kalıyorsunuz. Sevgili öğrenciler, harika haberlerimiz var. Annalena yeni müzik öğretmenimiz olarak bizimle kalıyor.
Bir ne kadar
Muhteşem.
Bu korkunç bir şey.
tatlı.
Selam millet, ben Emma Vogel ve eğer bizden, yani Vogel ailesinden daha fazlasını duymak istiyorsanız o zaman Spotify'a göz atın veya iTunes veya Amazon Music'te, çünkü orada bulabilirsiniz. Bizim harika radyo oyunlarımızı dinleyin ve bana inanın, gerçekten çok havalılar. Dinleyin, iyi eğlenceler.